Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor birinci bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim. Şimdi otuz yıl sonra. Evet arkadaşlar. Şu bir Hello Neighbor'ın evine varalım mı? Şöyle gidelim. Bu ne? İzleyelim bakalım neymiş. Ne oluyor kız? Biz bu adamız. <laughs> Tipimiz de mük yalnız. Ha, ne yapıyorsun dayı? Ee, ne oluyor? Bakma bak, başını belaya sokacağım. Ne kattı oraya? Adamcağız ağlıyor. <laughs> Gördü, gördü. Kaçamıyoruz arkadaşlar. Çok korkutucu değil mi la ses? Arkadaşlar şimdi sesi kısacağım ki duyulmasın. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Birinci bölümü nasıl geçilecek göstereyim. Şimdi şu an evin arkasına gelelim. Arkadaşlar ikinci bölümleri, birinci bölüm geçtiğimizde biz bir dahaki videomda ikinci bölümü göstereceğim. Şimdi her yerde ot maşallah. Şuraya çıkıyoruz. Şuraya koyayım. Ah, düştüm. Ne kadar gıcık bir şey ya. Şimdi elimden şunu. Şimdi şöyle. Şunu elimize aldık. Tamam, çıkalım üstüne. Evet. Ya yeter ya. Bıktım ama ya. Bıktım ya.
Allah'ım ya. Bu kadar da gıcık olmazsın oyun. Alalım şimdi. Bir kez daha deniyoruz. Şöyle şu boşluğu alalım. Aha, neighbor'a bak. <laughs> Tam gitti. Şuraya koyalım. Elimiz boşken çıkacağız üstüne. Elimize kutuyu alalım. Şöyle zıplayıp koyalım. Oh, tamam. Düştü salak şey. Ya bıktım ya, bıktım. Evet arkadaşlar, sizi sinir krizine sokabilecek bir oyun. Ama ben seviyorum, yine de oynayacağım. Şimdi şunu bırakalım, çıkalım. Tek şöyle. Elimize alalım, zıplayalım, bırakalım, koyduk, tamam. Oh, sonunda. Şöyle eğilelim. Ya, ya yeter ya. Öyle de zıplamazsın ya. Gelmiş la, ne ara? Ne ara geldi? Ben niye görmedim? Oh. Ya çıldırmamak elde değil şu oyunda. Şu oyunda çıldırmamak el. Oh. Oh ulan oh. Şöyle şuraya gidelim. Camı kırmamız lazım çünkü. Tamam, kırdık. Evet, şunu atalım. Heh, şurada. Şimdi arkadaşlar. Arabanın anahtarı. Tamam tamam tamam. Ha, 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 aynen aynen. Şimdi şu anahtarı alalım.
Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga. Atalım anahtarı. Arabaya gidelim. Arabamız şurada. Çitlere çıkmış. Ya ben böyle park yapan insanı dövesim geliyor. Kırmış bütün çitleri ya. Utanmıyor hiç. Utanma duygusu yok adamın. Hah be. Sen de yallah. Yallah işim bitti seninle. Gel. Hadi bakalım. <clears throat> Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Şuraya pusalım da görmesin. Cennetsin. Tam gidiyor. Şuradan karton alak. Lazım çünkü. Arkadaşlar şimdi bu kartonu tutuyorum. Çünkü elimde. Ne kadar komik değil mi? Çok komik. Bu kadar. Çok saçma espriler yaparım. Bu Hello Neighbor'daki Ah! Tamam. Şöyle zıplayalım koyalım. Oh be. Şöyle şuraya itelim. Yanlış yere koyduk. Bu kadar yamuk bir şey. Bu kadar yamuk olamaz bir şey. Yine yamuk yok be. Şöyle biraz itsek sanki şuraya koysak düzgün olabilir gibi. Kötü bir şey söyleyeceğim. Sonra ihlal yiyeceğim. Bir de ben saygılıyım yani. Terbiyem Şimdi göreceğim. Evet arkadaşlar. Ya yanlış şeyi koydum. Öyle. Oh be. Gel. Aha bu geldi. Şöyle. Bakalım. Belediye. Anne cennet. Hayat. Evet şimdi içeri gireceğiz. Amcamız uyumuyor değil mi? Uyuyorsa. Ya. Anne cennetsin. Ya çık şuradan. Ne cennetsin. Bir saniye ya. Şuradan yine çıkak. Bir şey almayı mı unuttuk? Unutmuşuz işte. Bunu almayı unutmuşuz. Şuraya koy. Ay. Anne cennet. Hadi bitmek üzere. Arkadaşlar oyun bitti. Bitecek. Ah, burayı da açtık. Şu anahtarı alalım. Hızlıca dışarı çıkmamız lazım şimdi. Neighbor nerede be? Göremedim ben onu. Neyse şimdi Neighbor'ın sırası değil. İntikam almam lazım şu kutulardan. Su. Ah işte böyle alınır intikam. Atalım. Şöyle. Şöyle yukarı çıkalım. Şuradan düz gidelim. Arkadaşlar biz tabii ki de bu oyunu böyle hile. Bu muydu yani kapıları tutan şey? Bir sandalye miydi? Bu kadar güçsüz müyüz?
Burası neresi? Bakayım bir keşfedeyim de yukarıdan ne burada düşmesin başımıza. Bir şey gör, şey gör. Şey gör. Evet arkadaşlar neredeyse bitti. Şurayı bir keselim de. Neighbor delisi buradaysa, yani içerideyse burayı abi ne başlayacağım ya. Hii! Tövbe bismillah, öyle çıkılır mı? Ya buraya niye attın şimdi sen sütü? Sanki buraya gelebiliyorsun da. Tamam. Gel lan. Gel şimdi ben senin göreceksin. Baletleri bugün balet yağı. Baletleri bugün balet yağı. Aha, şimdi ben buldum ne yapacağımı. Bu ne? Bir şey işe yaramıyor zaten. Cennetsin. Evet arkadaşlar otuz saniyemiz var. Aç kapıyı, kapı açıl. Tamam arkadaşlar bitti, görüşürüz.